Herkese merhaba kardeşlerim. Ben Çağatay. Namı değer CacaReis. Ee, bugün bizim videomuz lig maçı kardeşlerim. Kaan kardeşimiz de bizim misafirimiz. Kaan kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Namı değer Osimhen'li baba. Osimhen'i konuşturan adam. Kaan kardeşimin kadrosu da bu şekilde arkadaşlar. Ona Costa Curta'yı yasaklatmıştık. Maldini almış. Ee, yanlışlık olmazsa kardeşim, Mustafa ile oynadığınız bir maç vardı. Orada hangi oyuncu yasaklanmıştı?
Messi.
Messi.
Bombacı Messi.
Bombacı Messi gitmiş, evet.
Onun yerine Son'u aldım.
Kimi?
Son'u aldım onun yerine. Yedeklere de Barella'yı çektim. Bu şekilde.
Abi, abi adam da bombacı eksik olmuyor ki. Kardeşlerim bizim kadromuz da bu şekilde. Ee, ben daha yenilmedim. Allah'ıma şükürler olsun, bizim kadrodan daha yasaklanan bir oyuncu yok. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Başarılar Kaan kardeşim.
Sağ ol abi, sana da başarılar. Hak eden kazansın inşallah.
İnşallah ben kazanırım.
Bugün, bugün, bugün senin yenilmezlik serini inşallah bitirmek istiyorum.
Hak eden ben olurum inşallah.
Ama nasip kısmet tabii ki. Yani biliyorsun bizim Mustafa'nın kanalındaki videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlesinler. Ne demek istediğimi anlayacaklardır. <laughs> Diyorum ve
Abi çok heyecanlı bir maç geçmişti. Zakaria, Eto, Rummenigge, Messi, Rummenigge. Vur kardeşim lan. Lan vur lan. Vuramadık.
la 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 la.
Osimhen baba indirir ya.
Evet hocam.
Zakaria.
Hiç riske giremeyiz bu maç. Öyle bir lüksümüz yok.
Eto.
Eto kaçtı gene.
Eto vurduk. Buffon. Buffon iyisin kardeşim.
Senin bu üç forvetli sistem de etkili.
Sevdin değil mi? Ben sana dedim dene diye denemedin kardeşim.
Abi bakarız, bir de bu sistemde şu an iyiyim ya.
Şöyle bir ortamızı açalım. Salih Baba. At kardeşim. Eto vur.
Maldini burada.
Pirlo. Eto. Ah be Rice. Bu Rice'in yeni kartı mı?
Aynen öyle.
Onu çıkartamadım ben ya. Çok üzgünüm. Suarez.
Hop! O öyle bir uzaklaştırma mı var?
Turam ya. Turam babaya. Babaya. Her eve lazım kardeşim. Dünkü videoda da gördün zaten durumu.
Abi inanılmaz. Topuyla, topuyla uzaklaştırdı ya. İnanılmaz bir şey yaptı ya. Rice.
Adamı stopere koyuyorsun oynuyor.
Önde Bruyne.
Beke koyuyorsun oynuyor kardeşim. Bize böyle adamlar lazım.
Abi Costa,
Ah be.
Costa Kurt yaptı anılar.
Maldini. Anılar dedin ve Costa Curta dedin ha.
Aynen öyle. Özledim ya.
Ya bir de Arayo'yu, bir de Arayo'yu yasaklatabilsem var ya, uf.
Abi kulübü kapatıp gidelim.
E tamam işte o zaman daha iyi. <laughs>
<laughs>
Eto. Rummenigge, Messi. Ah da kardeşim, Rummenigge'ye attım ama yanlış yere gitti.
Sen benden kimi yasaklatmak istiyorsun kazanırsan?
Abi ben üç puan almak istiyorum. <laughs> Şu an şu an üç puan istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Ah ah. Ben, ben üç puan vermemek istiyorum. En kötü ihtimalle maçın uzatmalarına gitmesini istiyorum kardeşim. Doğru konuşmak gerekirse.
Hop. Allah Allah.
Haydi Rummenigge. Arıyor arıyor bırakmaz ki onu ya. Rice. De Bruyne.
Mustafa gibi oldu abi ya. Bir türlü şuta dönüştüremedik atakları.
Mustafa kardeşimin öyle bir huyu var.
<laughs>
Ah be Tom. Ah kardeşim Eto. Başaramadık abi.
İndir şunu. Hop.
İndir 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 dur dur dur. Ben de indireyim dur ben de indireyim dur. İndiremedim. Turam.
Aa.
Aha.
Eyvallah.
Tezgah, tezgah lan bu. Ne oluyor lan? Hey. Abi o son olmaz son olmaz. Suarez olur Suarez olur. So, son olmaz ha. Tamam güzel. Eto indir baba.
Suarez arka oldu.
O da olmaz. O hiç olmaz.
Lan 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 lan.
He tamam tamam tamam. Mükemmelsin Kaan kardeşim. Senin koşu yoluna Rummenigge Van Dijk ikilisini geçti mi? Mi? Geçemedi kardeşim. Olsun olsun. Rummenigge'miz candır. Gerisi heyecan.
Gördüm.
Turam kapat önünü. Aha.
Vur lan vur.
Lan nasıl gol olur o?
Victor Osimhen.
Nasıl gol olur o? Abi.
Victor Osimhen.
Abi bu Osimhen atıyor ya.
Maskeli kahraman.
Osimhen kardeşim benim ya. Helal olsun valla. bir sıfır oldu. Güzel de bir gol oldu kardeşim.
İşte bu. Uzun pasta orada kaçtığını gördüm yani. Rastgele bir uzun pas değildi. Görerek attım ve işte canla başla bitiriş özelliği abi. Dar açıdan inanılmaz bitirdi Osimhen.
Aynen öyle.
Canla başla bitiriş özelliği bir forvette bence kesinlikle olması lazım.
Benim üç forvetimde de var. Lan nasıl bir pas attı o?
Senin Eto'da var mı?
Var tabi.
Aa bu eski kartı.
Maldini.
Sendeki yüz üçlük kartı değil mi? yüz altı mı Eto?
Evet. yüz üçlük kartı.
Onda da mı var?
Var diye hatırlıyorum kardeşim. Hatta yükselen şut da var. Oyunda olmaması gereken bir özelliği koyup eklemişler.
Onu zaten telefon sesi.
Maldini, Messi Van Dijk eşleşmesi çok güzel, adil bir eşleşme oldu.
Hayır Rodri ya.
De Bruyne. Attık. Rummenigge. Van Dijk'a bak sen kardeşim ya. Dünkü Turam olsaydı ne yapacaktık kardeşim? Toplam yirmi iki şut kurtarmış. yirmi üç şut mu ne kurtarmıştı dünkü videoda.
Ya o bambaşka bir seviyeydi.
Her yerde oynuyor adam ya. Kaleye koy oyna, beke koy oynat, stopere koy oynat. Bak bak buraya da nereye gelmiş bak.
Abi yerin ortası var ya.
İşte ta nereye gelmiş. Aa ne oluyor la kardeşim?
Aha.
Bir gol daha yemeden kapatmak istiyorum ve yedik. Yedik abi.
Victor Osimhen.
iki sıfır. Belliydi böyle bir şey olacağı ya.
Victor Osimhen.
Ah kardeşim Osimhen ah. Yaktın bizi.
Uçak gibi uçuyorum diyor.
Arı gibi uçar diyor.
Victor.
Ne diyordu?
Kelebek gibi uçar, arı gibi.
Heh. Sokarım diyor kardeşim benim.
Öyle diyor, evet.
Maçımız iki sıfır. İki galibiyet almıştık ligde. İkisini de uzatmalarda aldık. Liderlik şu anlık gidiyor gibi bir şey kardeşim.
Mümkün olabilir, evet.
Bunu yapmamalıydık. Düşüşte gelen oyuncumuz var mı diye de ben bakmadım.
Var mıymış?
Düşüşte gelen yok da böyle normal daha yüksek gelen oyuncular vardı. Onları oynatabilirmişiz de. Şimdilik bir değişiklik yaptım bakalım. İkinci yarıya daha hazır ve daha güçlü katılmak istiyorum kardeşim.
Ben çok dikkat etmiyorum. Yani mümkün olduğunca ilk on birimi bozmamaya çalışıyorum.
Ben de dikkat etmedim işte, öyle oldu. Nasıl geçmez o top?
Eğer eğer formda oyuncularım varsa ikinci yarılarda değerlendiriyorum. Hayır ya.
Oho oh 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 çok güzel, çok güzel.
Be.
Dönmemiz lazım takım.
Lan.
Takım gol atmamız lazım. Beckham.
Aman.
Aha.
Amanın.
Nasıl geçti o?
Amanın. Amanın.
Maldini ne yapıyorsun?
Victor Osimhen.
Abi adam adam hat-trick yaptı.
Hat-trick. Victor Osimhen. Bu arada gol sevinçlerini ligimizde yapıyoruz. O yüzden hani birbirimizin arasında bir samimiyet var. O, o yüzden
Tabii kardeşim artık artık zaten senin videodan falan onları öğrendik. Söyledik, konuştuk. Arkadaşlar da anlamışlardır.
yani videoya renk katmak için yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini geçelim. Yoksa klasmanda vesaire normal maçlarımızda biz de rakibimize saygı olmasın diye gol sevinçleri.
Benim benim de bir gol atmam lazım artık ama. Böyle olmaz ki. Rummenigge alman lazım mı oğlum onu?
Yani ben,
üç sıfır.
ben mesela şahsen gol sevinçlerini her zaman kapak resimlerimde kullanırım. O yüzden benim videolarımda falan gol sevinçleri görebilirsiniz böyle arkadaş maçlarında.
Eto.
Lan. Aa!
Allah cezanı vermesin senin. Çık lan.
Abi niye plase yapmadın?
Ya dedim öyle bir vurayım dedim. Direkt alan şut atar diye düşündüm.
Yükseleni varmış bak.
Yükselen çalıştı orada. Çıkartacağım şimdi onu ya. O şuttan sonra kadroda oynamaya hakkı tanımıyorum ona. Oynamasın kardeşim.
Osimhen'den bir dördüncü gol daha alabilirsek.
Olmaz olmaz, öyle bir dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya. La bizi kim alabilir?
Şansı yok.
Victor Osimhen.
Üçlü olsun güçlü olsun kardeşim. Aa, o nasıl geç?
Aha.
Hop! Oh be!
Schmeichel top tuttu. Kardeşim Schmeichel.
Adam dördü de atıyordu abi, ben dedim.
Ama olmadı. Başaramadık. Bu plaseyi yeriz gibi.
Şimdi başarılı abi.
Plaseyi yeriz gibi. Schmeichel baba.
Osimhen nasıl vuramadı o topa?
Osi. Mbappe. Osimhen. Bizde de var. Bizimki de atsın. Bizimki de attı kardeşim. Osimhen'den dört gol.
Aa, selfie çekmiyor.
Hehe, çekilsin. Bunu koyarız büyük ihtimalle kapak fotoğrafına.
Aynen, bunu kapağa koyalım.
Direkt kapağı komple bununla mı kaplayacağız kardeşim? Güzel gol. Ya güzel, seninkilere göre bizimki biraz daha hafif bir gol oldu.
Yo abi, çok güzel verkaç yaptın.
Ya arapası güzeldi de işte bunu seksen sekizinci dakikada değil de böyle ellide falan yapmamız lazımdı kardeşim. Maç üç bir. Klasik Fenerbahçe talihi.
Abi.
Galatasaray'la oynadığımız her maç üç bir.
<laughs>
Ah be kardeşim Osimhen. Seni biz niye yedekten aldık? Ama süper yedeği olduğu için ben Osimhen'i yedekten alıyorum. Normalde benim de çok beğendiğim bir forvet. Oyunda özellikle gerçekten çok se- seviyorum. Haydi Mbappe.
Hadi Embo. Çağatay abi de var.
İndir be. Benden kimi yasaklatmak istiyorsun? Oraya
Şu an abi, işte şu an onu düşünüyorum.
oraya doğru geliyoruz çünkü. Aha. Ben
Allah abi, Rummenigge iyi olur. Eto'o, Rummenigge, Mbappe falan. Osimhen topu eve götürüyor.
Sende öyle gözüküyor büyük ihtimalle. Ben de aynen. Bende de götürüyor şu an. Osi baba.
Hat-trick yaptı. Bu arada bu maçtaki bütün golleri Osimhen attı.
Aynen. Maçta ama böyle nasıl diyeyim sana kısır geçmiş ya. altı şut, beş gol. beşi kaleyi bulmuş.
Maçın, maçın yıldızı açık ara Victor Osimhen.
Tabii canım. Hemen yıldızlara bakalım, oyuncu değerlerine kardeşlerim. Oyuncu değerlerine baktığımız zaman bizim takımda da Osimhen almış. İç sahada da Osimhen almış. sekiz nokta beş gayet güzel. Keanzi'nin Osimhen'i de bir fenadır kardeşim ya.
Abi benim Osimhen vallahi bir başkadır. Ben sana istatistiklerini <laughs> atmıştım. Yani şöyle ben arkadaşları da dillendireyim. Toplam yüz kırk yedi maça çıkıp yüz kırk yedi gol atmış. Yanında da otuz beş asisti var. Hepsi de klasmanda bu maçların. Yani inanılmaz bir forvet. Ben çok verim alıyorum oynatarak. Ay hem de bir Galatasaraylıyım.
Valla
Çok çok da sevdiğim bir futbolcu.
seninle oynamaya başladıktan sonra kardeşim, yani tam öyle an, tam anlamıyla tanıştığımızdan sonra Osimhen'den ben de çok fazla verim almaya başladım. Doğru konuşmak gerekirse. Yani ben de beğeniyorum.
Karıştırdın mı abi bu arada?
Şu an o konuşmayı yaparken de karıştırma işlemini yapıyordum kardeşim. Evet, şu an karıştırdım Kaan'ım. dört üç üç sistemiyle oynuyorum. Bilgin olsun.
<laughs> Tamam. Ee, şimdi aklımda iki yer var. Biri defansif orta saha, diğeri gizli forvet.
Evet.
İkisinden birini söyleyeceğim. Ee,
Söyleyebilirsin.
Osimhen'in hatırına ben forvet bölgesinden gizli forvet diyorum.
Ee, yasakladığın oyuncu kardeşim Zakaria oldu.
<laughs> Lan gide gide Zekeriya mı gitti?
Ee, Zekeriya'nın da e, benim alternatif olarak Edminson'um var, Gilberto Silva'm var, Patrick Vieira'm var. Alternatif oyuncum yani çok fazla var.
O bir yere var abi.
Ya ön libero olarak oynatacaksan e,
Defansif orta sahada kim vardı? Diğer söylemek istediğim bölgeydi.
e, bombacı Messi vardı.
Heh.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Doğruyu konuşmak gerekirse.
Efendim,
Ben Messi gitseydi Zakaria kadar üzülmezdim.
Zakaria o kadar önemli mi ki senin için?
Bak şimdi sana direkt bu adamın şeylerini söyleyeyim. Özelliklerini. bir doksan bir boy var.
Hiç göstermiyor bu arada.
bir doksan bir boy var. Ön libero bir kart. Hemen defansif özelliklerine gelelim. doksan iki, doksan dört, doksan dokuz, doksan dört şeklinde defansif özellikleri var. Hızı seksen dokuz.
Hızlıymış.
Fiziksel teması seksen dokuz, dayanıklılığı seksen dört şeklinde ve alçaktan pas, yüzde, yüksekten pas özellikleri de seksen üç olan bir defansif orta sahamı yasakladın kardeşim.
Allah aslında çok isimli olmasa da önemli bir oyuncuya kırmızı kart cezası uygulamış olduk. Ama benim için dediğim gibi yani.
dört maç oynatamayacağız.
Videonun başında söylediğim gibi benim için önemli olan burada deplasmandan üç puanla dönmekti. üç puanla döndüğüm için çok mutluyum. keanz taraftarlarına da bu üç puan hediyemiz olsun buradan. Herkes de keanz taraftarı olan herkesi yorumlarda kutlama yapmaya davet ediyorum abi. <laughs> Sözü sana bırakıyorum tekrar.
Ee, sözü bana bırakıyorsun tekrar. Valla ben de geldiğin için çok teşekkür ederim Kaan'ım.
Rica ederim abicim, ne demek. Her zaman.
Bizi, bizi şereflendirdin. Güzel bir lig oluyor.
Estağfurullah.
Yani bu ligin sonunda şampiyon olsak da, ikinci olsak da, üçüncü olsak da bir kaybımız yok. Doğru konuşmak gerekirse. Ama bir kazancımız var benim düşüncemde. İyi bir arkadaşlık çevresi ve iyi bir dostluk kurabileceğimizi düşünüyorum.
Aynen öyle abi.
He- hepimiz
Zaten ilerleyen zamanlarda bu ligi tekrar revize edeceğiz. İşte izleyicilerimizin bu lig sonunda bize vereceği tüyolar, hani bir dahaki ligde şöyle yapın, cezası şu olsun, ödülü şu olsun gibi fikirleri doğrultusunda bir sonraki ligimizi de onların yorumları ışığında şekillendireceğiz. Bu yüzden bu lig bir hazırlık ligi gibi düşünsünler. Bu ligde Çok çekişmeli bir lig geçiyor. Her an herkes her yerde puan bırakabiliyor. Zaten oyunun momentumu da en kaybettirmeyeceğiniz maçları bile kaybettirebiliyor bazen. O yüzden bu ligde ister istemez çekişmeli ve bol gollü maçlara sahne oluyor. Güzel gollere sahne oluyor. Değişik anlara sahne oluyor. O yüzden izleyiciler adına da güzel videolar çıkarttığımızı düşünüyorum ben. Yani tekrardan çağırdığın için de teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim. Ee, benim de söylemek istediğim birkaç bir şey var. Arkadaşlar, benim kanalıma, Mustafa'nın kanalına, Kaan'ın kanalına abone olmak isteyen arkadaşlar varsa aranızda ben açıklama kısmına hepsinin kanal isimlerini ve kanal linklerini bırakacağım. Bir onlara da abone olup videolarına gittiğiniz zaman, izlediğiniz zaman yorumlar kısmına Çaça Reis'ten geldik şeklinde bir yazı yazarsanız ben de zaten bütün videolarını izliyorum. Ben de gelirim sizin videolarınızın altına bir cevap olarak bir yazı bırakırım kardeşlerim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi günlerde kalın kardeşlerim.
Bay bay.
Bay bay.